Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. Usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum lehum azâbun elîmun fid-dünya ve vel-âhire vel-âhiretu vallâhu ya'lemu ve entum lâ ta'lemûn. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el hayâ'u şu'betun minel iman. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem cemaat-i Müslümin, bu haftaki hutbemizin mevzuu haya, Allah'ın emri, fıtratın gereği hakkında olacaktır. Bu muhterem Müslümanlar, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına Allah'tan gerektiği gibi haya ediniz buyurdu. Ashab-ı kiram, ya Resulallah biz Allah'tan haya ediyoruz dediklerinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu uyarıda bulundu. Allah'tan hakkıyla haya etmek, bütün organları her türlü günah ve haramdan korumaktır. Dünyanın geçici nimetlerine aldanmamaktır. Ölümü ve hesabı asla unutmamaktır. Aziz müminler, haya yüce dinimiz İslam'ın kadın, erkek, <clears throat> her Müslümana emrettiği temel bir ahlak ilkesidir. Haya, nefsin her türlü aşırılığına karşı gösterilen onurlu bir duruştur. İnsanı bütün kötülüklerden koruyan güçlü bir kalkandır. Haya bir hayat tarzıdır. Fıtratın gereği, bedenin süsü, imanın hayata yansımasıdır. Hutbeme başlarken okuduğum hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. El hayâ'u şubetun minel iman. Haya imandan bir parçadır buyurarak hayanın önemine dikkat çekmektedir. Hayasızlık ise ahlaki değerleri yok eden, insanın onur ve saygınlığını ayaklar altına alan bir felakettir. Şeytanın en sinsi, sinsi tuzaklarından biridir. Nitekim Yüce Rabbimiz, ey Adem oğulları, avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın buyurmaktadır.
Maalesef mahremiyetin pervasızca ihlal edildiği bir çağda yaşıyoruz. Günümüzde giyim sektörü, modacılar ve bazı medya çevreleri özgürlük ve çağdaşlık adı altında çıplaklığı özendirmekte, örtünmeyi de değersizleştirmektedir. Bu anlayış kadını da erkeği de değerli bir varlık olmaktan çıkarıp izlenen ve tüketen, tüketilen bir nesneye indirgemiştir. Oysa ki insanın bedenini, mahremiyetini ve özelini toplum önünde sergilemesi aklın, vicdanın ve fıtratın bozulmasıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aziz ve celil olan Allah'a halimdir, haya sahibidir. Ayıp kusurları örten, ayıp ve kusurları örtendir. Hayayı ve örtünmeyi sever. Dolayısıyla kısa giysiler ve şeffaf kıyafetler giyilmesi nerede ve hangi amaçla olursa olsun Allah'ın örtünme emrini ihlaldir, haramdır. Uzuvları belli edecek şekilde dar elbise giyenler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle giyinik çıplaklardır. Öyleyse küçük yaştan itibaren çocuklarımıza haya ve edebin önemini anlatalım. İnancımıza ve medeniyetimize uygun bir giyim tarzını sevdirerek onları yetiştirmeye çalışalım. Evlatlarımızın fıtrat, fıtratlarını bozacak her türlü yanlıştan onları korumanın gayretinde olalım. Bu hususa dikkat etmemek ebeveynler için ciddi bir hata, büyük bir sorumsuzluk, ağır bir vebaldir. Değerli müminler, tıbbi bir zorunluluk olmadan sadece beğenilmek ve özenti uğruna vücut organlarının yapısını değiştirmek, estetik ameliyatlarla fıtratı bozmak, Allah'ın yarattığını beğenmemek ve şeytanın oyununa gelmektir, günahtır. Nitekim şeytan Allah'ın huzurundan kovulduğunda kullarına Allah'ın yarattığını değiştirmelerini emredeceğim demiştir. Ayrıca hangi amaçla olursa olsun dövme yaptırmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesiyle Allah'ın rahmetinden mahrum kalmaktır, haramdır. Ekranlarda, dijital mecralarda, görsel ve yazılı basında dinimizin tasvip etmediği kıyafetlerle paylaşımlar yapmak her açıdan çirkin bir davranıştır, haramdır. Hutbemi başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Müminler arasında hayasızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Aziz müminler, Allah'ın haya ve iffet konusunda erkeğe ve kadına yüklediği sorumluluk aynıdır. Nitekim Yüce Rabbimiz Nur suresinin otuzuncu ve otuz birinci ayetlerinde şöyle buyurmaktadır.
Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. Kendiliğinden görünen yerler dışında zinetlerini göstermesinler, başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar. O halde her işimizde olduğu gibi giyim, kuşam ve mahremiyet konusunda da ölçümüz Allah'ın emirleri ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olmalıdır. Unutmayalım ki bedeni açıkta bırakan elbiseler, vücut hatlarını belli eden kıyafetler, tarz ya da imaj değil, Allah'ın emirlerini ihlal etmektir. Bazı sinema, dizi, film, dijital mecralarda yapılan yayınlar ve reklamlar aracılığıyla normalleştirilmeye çalışılan çıplaklık, cesaret ve özgürlük değil, aile kurumuna yapılan saldırıdır. Uygunsuz kıyafetlerle toplumsal alanlarda, hele hele kurumsal özelliği olan mekanlarda bulunmak, asgari ahlak kurallarına bile meydan okumaktır. Bu çağdaşlık değil, ilkelliktir. Ahlak ve edep ölçülerinin çiğnenmesine sessiz kalan herkes büyük bir vebal altındadır. Çünkü neslimizin iffetini, ebedi, ebedini ve ahlakını korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği dilerim. Amin. Muhterem cemaat-i Müslümin, namazdan sonra ilimiz, ilimiz merkezinde inşaatı devam eden camilerimiz için yardım toplanacaktır. Cenab-ı Hak yaptığımız ve yapacağımız yardımları dergâhında kabul eyle. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfurullahel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullaha li ve lekumut tevfîk. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh.
Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnned dîne indallahil İslam. Allah'ım senden İslam'a ve Müslümanlara yardım etmeni, devletimizi, milletimizi ve bütün İslam alemini her türlü şerden ve musibetten muhafaza eylemeni istiyoruz. Bizleri, annelerimizi ve babalarımızı da hesap gününde bağışlamanı istiyoruz. Şüphesiz sen işiten ve duaları kabul edensin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşa ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhterem cemaat-i Müslümin, Cenab-ı Hak okuduğum ayeti celilede mealen şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya bakmayı emreder. Azgınlığı, çirkin işleri ve fuhşiyatı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sevip veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden